Canlarım, kapanış duamıza geçiyoruz. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan anne baba Tanrı'nın sevgisini hissedin. Onun içinize akmanızı ve ilahi hattınıza, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırılmasına, dengelenmesine, merkezlenmesine ve hizalanmasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımınıza teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürleri kalbinizle, nefesinizle verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaranızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerin dengelenmesini ve stabile edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabile edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarınıza sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümlenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Oldu, oldu, oldu. 3 kere tık. Evet canlarım, ne yaptık? Nazar enerjilerından arınma seansımızı da gerçekleştirdik. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Öpüyorum. Bay bay.